Fatih Sultan Mehmet döneminin istihbaratından ben biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü şimdi biz Fatih Sultan Mehmet diyoruz. İstanbul'u fethetti diyoruz. Fatih Sultan Mehmet topları döktü, yürüyen kuleler yaptırdı ve bu yürüyen kulelerin üzerlerine deriler işlettirdi. E, ve askerleri özellikle lağımcıları getirtti. bin beş yüz tane Sırp lağımcı getirtti vesaire gibi Fatih Sultan Mehmet'in savaş taktikleri vardı, savaş stratejileri vardı. Tüm bunların içerisinde Fatih Sultan Mehmet'in peki bütün hareketi bu muydu? Ya da Fatih Sultan Mehmet sadece bunlarla mı İstanbul surlarını delip geçmeyi veya İstanbul surlarını aşmayı başardı? Hayır. Devlet başkanlarının, daha eski devletlerin de sonraki devletlerin de en önemli özelliği istihbaratıdır. Yani karşı tarafın ne yapacağını bilirsen ona göre hareket edersin ve ona göre hareket ederek sen başkalarının başaramadığı birçok hadiseyi başarabilirsin. Peki Fatih Sultan Mehmet ne yapıyor? Bakın daha önce burada söylemiştik, yine yineleyeyim size. E, Timur Hindistan'a gitmeden önce, ki Timur biliyorsunuz çok büyük bir komutandır. Çok iyi bir devlet adamıdır. Yani Timur'u hep biz böyle gaddar, zalim olarak adlandırırız. Çünkü neden? Ankara'da Osmanlı'yı hezimete uğrattı ve Osmanlı'nın ilerlemesini durdurdu. E, ve Yıldırım Bayezid'i yenik ve yenik düşürdü ve esir aldı. Biz ondan dolayı Timur'u e, biraz şey görürüz. Hani çok da fazla hoşlanmayız sanki ama Timur tarih sahnesinde gerçekten çok iyi bir komutandır. Gittiği pek çok yeri alabildi ve gittiği pek çok yeri ihya etti. Yakmadı, yıkmadı. Diğerleri gibi imar etti. Aslında e, büyük olan kişinin imar faaliyetlerine baktığımız zaman da büyüklüğünü anlayabiliyoruz. Peki Timur'un özelliklerinden bir tanesi neydi? İstihbarat teşkilatıydı. Yani Timur Hindistan'a gitmeden on beş yıl önce Hindistan'da Timur'un ajanlarını yakalıyorlardı. Bakın on beş yıl önce diyorum. Hindistan'a gitmeden on beş yıl önce ajanları yakalanıyordu. Yine Yavuz Sultan Selim, şimdi Fatih'e geleceğim ama Yavuz Sultan Selim'in en büyük özelliği nedir? Bakın ee, Yavuz Sultan Selim hani kimsenin yapamadığını yaptı ya, Sina Çölü'nü geçti. Zannediyorum Yavuz Sultan Selim'den sonra bir defa daha geçildi bu çöller. O da dönemin son teknolojisiyle geçtiler zaten. Belki Yavuz Sultan Selim dönemindeki gibi bir daha geçmeye kalksalar yine geçemezler. Ama Yavuz Sultan Selim'in bu çölü geçmesi veya çölü geçerken o sırada bu yapılan e, Ridaniye işte, e, ve sair savaşlarını kazanması, e, Mercidabık Ridaniye savaşları vardır, çok önemlidir. Ve Ridaniye Savaşı'nı ve daha sonraki bu cepheleri kazanmasının en önemli sebebi neydi? Yavuz Sultan Selim karşı taraftan istihbarat alıyordu. Yani karşı taraf gelirken, Sultan Kayıtbay'ın e, ordusu gelirken nereye konuşlanacaklar? Hangi e, su e, kaynaklarını tutacaklar ve nereye gelecekler diye Yavuz Sultan Selim bunların E, önceden haberini almış ve Salahiye'deki su kaynaklarının başını tutacaklarını öğrendiğinde kendisi oraya konuşlanmış ve karşı tarafı susuz bırakarak ve kendisi de onlardan daha önce haber almak suretiyle orayı ele geçirmekle beraber Yavuz Sultan Selim aslında bu savaşlarda başarılı olmuştur. Yani Yavuz Sultan Selim belki de istihbaratı iyi olmasaydı, karşı tarafta, karşı tarafın ordusunun içerisinde askerleri olmasaydı, bakın askerleri vardı çünkü, karşı tarafın ordusu içerisinde askerleri olmasaydı yine e, Yavuz Sultan Selim de belki Sina Çölü'nü geçip e, Haremeyn'i alamayacaklar, alamayacaktı ve Mısır'ı fethedemeyecekti, değil mi? Mısır'ı alamayacaktı. Şimdi burada Osmanlı döneminin istihbarat sistemine şöyle bir hani geçmişine bakalım. E, bu arada bir de tabii Cengiz Han'ın posta teşkilatı ve istihbarat teşkilatı da çok önemlidir. Yani şunu demeye çalışıyorum, bunu unutmayalım. İstihbarat e, en iyi savaş taktiğidir. İstihbarat e, en iyi savaş önlemidir ve istihbarat en iyi savaş planıdır. Yani siz istihbaratınıza göre savaş planınızı yaparsınız ve buna göre hareket ettiğiniz süre içerisinde de zaten şeksiz şüphesiz kazanırsınız. Bakın Osmanlı Devleti'nde iki istihbarat kayıtları devletin kurulmasıyla başlıyor. Yani Osmanlı Devleti kuruluyor ve istihbarat burada başlıyor. Bazı kayıtlara göre Osman Gazi ve oğlu Orhan Gazi İnegöl ve Konur Kalesi'nin fethi sırasında Martolos adlı yabancı kökenli bir askeri grubu kullanmıştır. E, Martolosların ikinci Kosova Savaşı öncesinde ikinci Murat, ikinci Mehmet devrinde Akıncı kumandanları birinci Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman tarafından ise iç bölgelerde de kullandığı hakkında kayıtlar bulunmaktadır. Peki Martolos nedir? Aslında bir Hristiyan din adamı olarak gözüküp e, karşı tarafa koyu Hristiyan yani dindar bir Hristiyan asker olarak yerleşip tamamıyla Osmanlı'ya hizmet eden ve Osmanlı'ya haber gönderen kişilerdir Martoloslar. Ve Fatih Sultan Mehmet'in de, bakın bunu unutmayın, Fatih Sultan Mehmet'in de en önemli özelliği bu Martolosları kullanmak. Yani bunlara Martolos ismini vermişler. Bunlar karşı tarafta çocuk yaştan itibaren yetiştiriliyorlar ve yetiştirildikten sonra karşı tarafın ordusuna giriyorlar. Orduda kademe kademe sürekli yükseliyorlar ve bu yükselirken de mesela basit bir er, sıradan bir asker işte Hristiyan ordusunun veya Haçlı ordusunun nereye hareket edeceğini bilir mi? Çok net bilmez. Belki biraz daha geç öğrenebilir. Ancak bir komutanlarından bir tanesi veya kıdem almış askerlerden bir tanesi daha erken öğrenebilir mi? Evet, öğrenebilir. O yüzden bu Martoloslar karşı tarafa yerleştiriliyor ve karşı taraftan sürekli istihbarat alımı sağlanıyor. Peki Fatih Sultan Mehmet döneminde e, Fatih'in istihbarat teşkilatını kim sağlıyordu? Bizans'ın içerisine yerleştirilmiş olan tam kırk Martolos.
Fatih Sultan Mehmet'in bizzat ordusunda görev yapıyorlar. Ve ben şunu da söylüyorum, Fatih Sultan Mehmet'in artık e, fetihten önce bizzat şehre girdiği e, ve şehirde <laughs> kendisini tebdili kıyafet dolaştığı, şehir ahalisini şöyle bir tanıdığı, işte kaleleri, surları vesaire her yeri incelediğini zaten biliyoruz. O artık hani kayıtlardan ortaya çıktı, netleşti. Ve belki de Fatih Sultan Mehmet'in en iyi ama en iyi istihbaratı yine istihbaratçısı yine kendisi olmuştur. Yani Martoloslara tabii ki güvendi ancak kendisi de gitti, kendisi de bizzat gördü ve Bizans'ın içerisinde bir askeri teşkilatının varlığıyla ve kendisinin de daha önceden gidip teftiş yapmasıyla, incelemesiyle İstanbul'un fethinde karşı tarafın neler yapacağını öğrendi. Bir de bunun haricinde Martolosların ne zaman haber verdiğini şöyle biliyoruz. E, bu son hücumda, yani elimizdeki verilere göre konuşuyorum. Bu Fatih'in son hücumunda Romanos e, Burcu'nun önünde, burada Zağnos Paşa, e, evet Zağnos Paşa da var. E, Zağnos Paşa karşı taraftan haber alıyor. Karşı taraftan haber alıyor ki e, Dragazes, yani Bizans İmparatoru Konstantin Dragazes e, kendi askerlerini e, Romanos Burcu'nun önüne e, konuşlandırmış ve e, Sfrançes'i, yani Françes'i de başka tarafın Topkapı, bu Silivri Kapı civarına göndermiş ki hani oradakileri de daha iyi konuşlandır ve hani Osmanlı, çünkü Dragazes haber almış. Onların da bakın biz, bizim tarafta istihbaratı var. Osmanlı tarafından son hücum buradan yapılacak artık yirmi dokuz Mayıs günü son hücum yapılacak diye onlar da bizden haber almış. Fatih Sultan Mehmet de e, Zağnos Paşa öncülüğünde oradan haber alıyor ve haber aldığında Zağnos Paşa'nın, şimdi kaynaklar bize böyle söylüyor. Fatih Sultan Mehmet son hücumda askerine bir cuşa getirecek konuşma yaptı ya, haydi askerlerim bugün şehri alıyoruz dedi. Onun döneminde, yani tam o sıralarda Zağnos Paşa'nın da bir hitabı vardır. Çünkü artık karşı taraflı istihbaratlar öyle bir alınmış ki iki tarafta son hücumun olacağını net bir şekilde biliyor ve bu son hücumda ya öleceksiniz ya olacaksınız, başka şansınız yok. E, bu şekilde İstanbul'un fethi gerçekleşiyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Martoloslar Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar gerçekten e, Bizans askerinin içerisinde yine karşı tarafta, yani düşmanın kimse, mesela Yavuz Sultan Selim e, Mısır'a giderken orada istihbaratı vardı. Kanuni Sultan Süleyman Belgrad'a giderken orada istihbaratı vardı. Yavuz Sultan Selim İstanbul'u fethederken orada istihbaratı vardı. Yani şu, Osmanlı'nın bir istihbarat teşkilatı vardı ve bu istihbarat teşkilatıyla karşı taraftan sürekli haber alıyordu. Ama e, daha iyi bir istihbarat teşkilatı olabilir miydi? Belki sonraki dönemlerde biraz zayıflamış olabilir, olabilirdi. Çünkü duraklama dönemi diye adlandırılan bir dönem var Osmanlı'nın on yedinci yüzyıl, işte on sekizinci yüzyıl. Herhangi bir resmi istihbarat kuruluşu kurulmuyor.
on dokuzuncu yüzyılda Sultan Abdülmecit tarafından Fransız Gizli Polis Teşkilatı'na benzer bir istihbarat kurumu kurulmak istense de başarılı olamayıp kapanıyor. Aynı kurum Sultan Abdülaziz tarafından yeniden canlandırılmak istemiş, ülke aleyhine çalışmalar içine girdiği iddiasıyla tekrar kapatılmış ve en nihayetinde de biliyorsunuz ki Sultan ikinci. Abdülhamit Han artık gerçekten <laughs> istihbarat meselesinde Osmanlı'yı ayyuka çıkartacak. Zaten birçok teşkilat kuracak. Bir de yetmediği gibi İstanbul'da sürekli her olayı kendisine jurnalleyen bir takım askerleri olacak. Yani şu, demek demeye çalıştığım şey şu. Düşmanınızın hangi zırhı kullanacağını ya da düşmanınızın hangi kılıç kuşandığını öğrenirseniz siz de ona göre hareket edersiniz ve ona göre karşı tarafa müdahale eder, saldırıda bulunursunuz. Aslında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinde bizzat bunu yapmış ve bunu yapmayla birlikte İstanbul'un fethini gerçekleştirmiş. Yani e, bakın dünyadaki en önemli isimlerden e, verdim size. Cengiz Han dedim, Timur dedim, e, Büyük İskender dedim e, ve Fatih Sultan Mehmet de bunların yolunda gitmiş. E, ve özellikle hani istihbarat sistemini kullanma yoluyla İstanbul'un fethini kolaylaştırmıştır. Yani tek sebep şu değildir. Şahit ol, yürüyen kuleler, efendim lağımcılar. Bir şeyin bir sebebi yoktur. Birkaç sebebi vardır. Bunun belki en temel sebeplerinden bir tanesi istihbarattır. Onu unutmamak gerekir. Şimdi